Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Şek günü oruç tutulur mu? Yevmi şek, şüpheli gün demektir. Havanın bulutlu olup Ramazan ayı hilâlinin görülmemesi sebebiyle Şâbân ayının otuzuncu günü mü yoksa Ramazan şerîfin ilk günü mü olduğu bilinmeyen Şâbân'ın yirmi dokuzundan sonra gelen gün için kullanılan bir tanımdır. Şek gününde nafileden başka bir niyetle oruç tutmak mekruhtur. Ancak nafile niyet edilir de o günün Ramazan'dan olduğu meydana çıkarsa tutulan oruç Ramazan orucu yerine geçer. Şek gününde bugün Ramazan'dansa Ramazan için değilse nafile olmak üzere niyet edilerek oruç tutulması da mekruhtur. Fakat bu şekilde oruca niyet edilir de o günün Ramazan'dan olduğu anlaşılırsa tutulan oruç Ramazan orucu olarak sahih olur. Velhamdülillah.